Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda divani okumalarına devam ediyoruz. Daha önce harflerden başlamıştık divani okumalarına. Artık peyderpey derslerin çıtasını tabiri caizse yükselttik. Ve artık arkadaşlar bu dersimizde de Mektume-i Mühimme denilen bir mühimme türü ki arkadaşlar bu mühimme e, o dönemde gizli sayılan e, yazışmaların kaydedildiği defter arkadaşlar, öyle diyeyim. Yani günümüzde nasıl ki bazı meclis kanunları mecliste görüşülürken gizli ve beş sene on sene ya da neyse arkadaşlar açıklanmıyor, gizli kalıyor. Bunlar da o kabilden defterler, Mektume-i Mühimme adı veriliyor. Bir mühimme türü. Tabi bu tür defterler genelde böyle satır cihetiyle biraz uzun oluyor. Bu yazıyı da görüyorsunuz. Daha da uzunları var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız. Büyüterek okumaya çalışacağım. Tabi Cenab-ı Hak nasip ederse bu derslerimizi bir kitap halinde sizlere sunacağız. Siyakatı da sunmuştuk. Ee, e, o siyakatla ilgili kitabımızı Academia'dan indirebilirsiniz. Ayrıca ben bu dersin altına da bazı dersleri de linkini kattım arkadaşlar. Academia'dan indirebiliyorsunuz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dikkatlice arkadaşlar takip edin. Ada Kebir'den, Ada Kebir yani büyük adadan Yakova'ya varınca, Yakova'ya varınca yol üzerinde vaki kuzat yani kadılar ve nüvvaba. Tabi burada e, şu herhalde fazla. Genelde bu şekilde nüvvaba yani naiplere ve ayan ve zabitan ve vücuhuna ve vücuhuna hüküm ki Ada Kalesi'nde mutahassın olan yani sığınan müteveffa Recep'in biraderleri biraderleri Adem ve Salih ve Bekir. Konu şu arkadaşlar. E, burada Ada Kalesi'nde işte bahsettiği Recep'in e, vefat ediyor. Kardeşleri ve aileleri oradan başka bir yere, memleketlerine gidecekler ve o gidecekleri yere kadar başlarına asla bir şey gelmesin diye e, böyle kadılara, naiplere yazılmış bir mühimme arkadaşlar. Mektume-i mektume-i mühimme örneği. Evet, Adem ve Salih ve Bekir ve bu defa tarafı devleti Aliyem'den, evet Aliyem'den istida ve istirham eylediklerine binaen, yani muhtemelen o zaman o adaki bir Osmanlı'ya bağlı olmayabilir arkadaşlar, ya da o Recep'in Recep'in kendisi baş kaldırmış olabilir. Çünkü bununla ilgili o mana çıkıyor. Adam da vefat edince kardeşleri Osmanlı'dan kendi memleketlerine gitmek için yardım istiyorlar. Evet. Binaen kalayı teslim birle demek kal, yani bahsettiğimiz mevzu, yani e, kaleyi Devlet-i Osmanlı'ya teslimle beraber, teslim bir beraber demek, bir beraber demek, yani teslimle beraber iyal ve ve evladı kafe arkadaşlar, evladı kafe, yani bütün evlatları, satır uzun, müteallikatıyla, evet yani o akrabalarıyla, müteallikatıyla çıkıp çıkıp vilayetlerine gitmelere, gitmek manasında arkadaşlar. Burada gitmelere yazmış ama gitmek manası akıcı daha uygun. Şartıyla merkumlara, yani adı geçen bu kişiler, kimdi? Adem, Salih, Bekir ve eş dostları, hanımı, çocukları neyse, merkumlara e, berayı özür, şurası silelim. Hatta baştan bir alayım arkadaşlar şurayı. Vilayetlerine gitmeleri, aslında şu y olması lazım. Daha gitmeleri değil de gitmeleri şartıyla merkumlara re ve zaman, re ve zaman verilip bunlara bunlara Esnayı rahta, yani yol esnasında iktiza eden, iktiza eden araba, araba genelde arşivlerde ayında yazılıyor. Normalde Türkçe bir kelime, elifli olması gerekiyor. Ve bargir, yani beygir manasında ve malzeme-i sairenin ve sair malzemelerin kazalar tarafından, kazalar tarafından İtası ve irade-i seniyem. Şurada bir hemze, irade-i derken bir hemze gerekiyor.
Bilir miyiz acaba baba? Neden?
Evet, e, saboteden kurtardık derse. İtası, irade-i, şurada bir hemze olması gerekiyor. Seniyem muktezasından olmalı. Siz ki, yani sizler ki manasında kuzat ve nüvvab. Yukarıda nüvvabı biraz şurada attık, tam göstereyim. Burada biraz daha farklı yazmıştı arkadaşlar. Şurada göster. Silince daha rahat görürsünüz diye. Şurada.
Baba şimdi dersin bitti mi?
Ve nüvvab ve ayan. Babacığım bir ve ayan ve sair ve sair muma ileyhim siz, muma ileyhima yazmış da ileyhima siz, biraz satırlar uzun olduğu için kaydırması uzun sürüyor. İleyhim, daha doğrusu biraz büyütünce ileyhim hima siz, merkumlar iyal ve evlat ve müteallikatıyla müteallikatıyla adadan adadan vilayetleri olan vilayetleri olan biraz çözünürlük düşük arkadaşlar. Vilayetleri olan, satırlar uzun olan Yakova'ya varınca esnayı rahta her kangının, yani herhanginin tahtı hükümet ve kazasına dahil, bu arkadaşlar dahil olurlar ise dahil olurlar ise iktiza eden araba ve bargir, iktiza eden ve bargir Burada e, biraz karalamış ama yukarıda e, benzer ifade geçtiği için e, bu şekilde okumamız gerekiyor. Malzeme-i sairenin, yukarıda aynı ibare geçmişti. Bu yüzden arkadaşlar bütünlük önemli. Malzeme-i sairenin itasıyla, evet, birinize birbirinize irsal, birbirinize irsal ve vilayetlerine visalleri, visalleri emrine ihtimam, ihtimam ve müşarun ve müsaraat, özür, müşar değil arkadaşlar, ve müsaraat eylemeniz, evet, müsaraat, müsaraat eylemeniz ferman olmağın iş bu emri şerifim imrar ve tesyar olunmuş olunmuş idi. Olunmuştur daha doğrusu, olunmuştur. İmdi merkumlara ve beraber olan iyal ve evlat, satırlar uzun, ve müteallikatına esnai rahta icap eden araba ve bargir ve malzeme-i sairenin, burası da karalanmış, sairenin itası matlubu mülükanem idi.
Baba oyun oynayacak mıyız? Tamam baba.
Burada idi, idüyü, evet, idüyü ve hilafı vaz ve hareket vuku'u caiz, caiz olmadığı malumunuz oldukta bervecihi meşruh amel ve harekete ihtimam ve dikkat ve hilafından ittika ve mümana e, ne yazmış oraya? Mübaadet arkadaşlar. Müba, ittika ve mübaadet eylemeniz, mübaadet eylemeniz babında. Tarihte fi sanki baya bir karışmış. Evasıtı B, yani Recep'in ortası sene bakayım iki yüz otuz olması da gerekiyor. bin iki yüz otuz yani iki yüz otuz. Evasıtı Evasıtı B, yani e, Recep ayının kısa kodu sene iki yüz otuz. Bayağı silinik bir vesika arkadaşlar. Bu tabi bu tür vesikalar karşınıza sık geleceği için e, bunları da okumanız gerekiyor arkadaşlar. Ki sizler de karşınıza çıktığında rahat okuyabilirsiniz. Dersimiz burada bitti ama bel-, belge demek.
Baba, vesika ne demek acaba?
Hızlı bir şekilde arkadaşlar e, okumaya çalışacağım. İnşallah hata etmem. E, küçük olduğu için karışabiliyor. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda inşallah. E, Zülal de burada bekliyor. Ondan sonra e, sizle e, şeyimiz bitecek dersimiz. Zülal'le dersimiz başlayacak. Oyun dersi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oyun dersi baba? Bana bile haber vermedin.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Osmanlıca çocuk mu yoksa?
Ada Kebir'den Yakova'ya varınca yol üzerinde vaki, kuzat ve nüvaba ve ayan ve zabitan ve vücuhuna hüküm ki Ada Kalesi'nde mütehassın olan müteveffa Recep'in e, biraderleri Adem ve Salih ve Bekir ve bu e, Bekir bu defa tarafı devleti Aliyem'den istid'a ve istirham eylediklerine binaen kal'ayı teslim birle ıyal ve evlat ve kâffe-i müteallikatıyla çıkıp vilayetlerine gitmeleri şartıyla merkumlara re ve zaman verilip bunlara esnai rahta iktiza eden araba ve vargir ve malzeme-i sairenin kazalar tarafından itası irade-i seniyem hakkın muktezasından olmalı. Siz ki kuzzat ve nüvvab ve ayan ve sair muma ileyhim ileyhima yazmış ama ileyhim çoğul olması lazım. İleyhim siz merkum merkumlar iyal ve evlat ve müteallikatıyla adadan vilayetleri olan Yakova'ya varınca esnai rahta her kangınızın tahtı hükümet ve kazasına dahil olurlar ise iktiza eden araba ve bargir ve malzeme-i sairenin itasıyla birbirinize irsal ve vilayetlerine visalleri emrine ihtimam ve müsaraat eylemeniz fermanım olmağın. İş bu emri şerifim ısrar, ısdar ve tesyar olunmuştur. İmdi merkumlara ve beraber olan ıyal ve evlat ve müteallikatına esnai rahta icap eden araba ve bargir ve malzeme-i sairenin İtası matlub ve matlubu mülükanem idüyü ve hilaf-ı vaz ve hareket vuku'u caiz olmadığı malumunuz oldukta bervecihi meşru amel ve harekete ihtimam ve dikkat ve hilafından ittika ve e, müma mübaatten e, mübaadet özür diliyorum. Mübaadet eyleminiz babında fi evasıtı B sene iki yüz otuz.